Temel belediyecilik hizmetlerinin yanı sıra sürdürdüğü sosyal belediyecilik çalışmalarıyla da dikkat çeken Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay'ın talimatıyla EFAK ekipleri AFAD İşbirliği'nde Cumhuriyet İlkokulu'nda öğrencilere deprem eğitimi verdi. Deprem öncesinde, anında ve sonrasında neler yapılıp nasıl davranılması gerektiği, sınıf ve ev ortamında nerede saklanılması gerektiği hakkında bilgilerin aktarıldığı eğitimde Efeler Belediyesi tarafından belirlenen ilçedeki deprem toplanma alanlarının bilgisi de paylaşıldı. Senaryo gereği depremde mahsur kalan öğrenciler ve öğretmenleri kurtarma ve tahliye çalışmaları canlandırıldı. Okul binasındaki öğrenciler sıralarının yanında çok kapan tutun pozisyonunda bekledi. Sarsıntı geçince öğrenciler öğretmenleri tarafından yönlendirilerek bina boşaltılırken yaralı öğrenciler sandalyelerle taşınarak ambulansta yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Dersliklerde mahsur kalan öğrenciler ekipler tarafından kurtarılarak güvenli bölgelere taşındı. Tatbikatın sonunda toplanma alanındaki öğrencilere depremde şoka girenlere karşı nasıl taşıma ve kurtarma yöntemi uygulandığı gösterildi.
Sınıf başkanları, eksiğimiz yok. Tamam.